Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Melih'le Hitman'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Yorumlayacağım Melih'i. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayana tecavüz. İyi seyirler.
Evet yavrum benim. İşi öğrendi. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Hitman Absolution'ın devamını çekiyoruz inşallah. Bir sıkıntı, bir sakınca olmazsa.
I'm sorry.
En son kızımızı kurtarmıştık.
You're safe now.
Adam öldü mü?
Yok, evet.
It's okay. My boy.
Kaçıran adam öldü daha doğrusu.
Forgive me, Manny.
Aha bu.
My money.
Oğlum kafa attım ben buna, nasıl ölüyor? yüz tane mermi sıktım ben buna.
Your money?
Paran mı?
Come on. Let's go.
Yak bir de. Yak bir de.
It's over.
Dear forty-seven, if you read this letter, I am most likely dead.
Biz bunun kızını mı öldürdük acaba?
You will have shot me for a traitor, and Travis will have won.
Olsun, bizim kızımız.
Do not let him have the girl as well. Travis's division was conducting genetic experiments without the agency's knowledge,
İki saniye bekle geliyorum.
Tamamdır.
and Victoria was their crowning achievement. Give her the choice you never had. Protect Victoria and kill Benjamin Travis.
Tam da biz bunların hepsini öldürmedik mi zaten? Absolution. Absolution. Absolution ne demek lan?
Good luck, forty-seven.
Oo. Oo. İyi şanslar diyor. İyi şanslar harbiden ne? Abi o, benim elimde sniper mı var?
Is the line secure?
Oo. Ne diyorsun ya sen?
We've located the Burnwood family gravesite.
Got one down. No visual, but evidence sign of target's position. We'll
Honestly, I don't know what you expect to find.
Man, we still have disturbances.
Our investigation was thorough.
I'll do a sweep.
Diana Burnwood died that day. We have the police and autopsy reports. forty-seven himself confirmed the kill.
Hey, watch your six.
What more do you want?
Get a casualty.
Tamam orada.
What the?
Al sana what the hell. Aga biraz geç kaldın gibi ya.
Sıkıntı yok.
Evet, milletin böyle içine geçmiş olduk.
Sen nesin ya?
Oğlum on tane mermi attım. Hepsi de tuttu. Hiçbiri kaçmadı. Bak o kadar diyorum. Ama bir dakika, bunu, ben bunu giyersem kafamda şey mi olacak? Of.
Stay frosty.
Oha. Daha çok eleman.
Sen şimdi nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum ki.
What? Command, you got a casualty.
Şurası çıkış, oraya gideceğim işte.
Roger, Command. Nothing tangible yet, sir. Still looking. Will do. Out. Yeah, just as I thought.
Base. Q, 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 W. Bir kişi kaldı, o da şurada. Ezvin ya. Şurada ben bir de kit alayım baba. Kolay. Ya diyorum abi, kolay diyorum, inanmıyorsunuz ya. Evet, bir bölüm daha geçtik.
Kendisi az önce Valorant'ta delirdi.
Ya sus. Şimdi bu taraf, şu tarafa doğru gideceğiz. Hmm. Hiçbir şey yapmadım ben, böyle dolaşsam ne olur? Hmm. Ne olur sence? Ben de niye köpek kemiği var oğlum ya?
<laughs>
Ben, ben değilim o, ben değilim.
Hey, who are you?
Hey, who are you?
Sir?
Hmm. Ya oğlum.
Sen kızı öldürdün mü? Bir tane kız vardı.
Ananı satayım ya, öldüm ben. Oğlum canım kalmadı. Canım kalmadı ya. Canım kalsaydı. Yine patır kütür girelim ya. Abi sarmıyor. Yavaş oynamak hiç sarmıyor. Şahsen beni yani.
The real reason Burnwood went rogue, your little science project, every...
Devam etmek için görevlerini tamamla diyor.
I'm not going down because you're obsessed with a dead woman.
Oğlum bir insan koşunca... Sen şöyle gitmeden ben seni bir alayım baba. Bırak. B bırak. Bas bas lan bu. Bunu bırak. Şurada iki tane eleman var. Şunları öldürürsek bence çok rahatlarız.
Onları sessiz öldürsene.
Bir tanesi buraya mı geliyor? Buraya geliyor.
Bak boğazla onu, boğazla.
Ya abi ne gördü ya? Buraya toplanacak şimdi hepsi. Tam spasa rushlamış. Ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah help me. Yine yine çok saçma bir bölüm daha. Ya oğlum ben de sizdenim ya.
Suspects the lead about the Hope operation. And when they hear you pooled these kinds of resources to close down a cemetery, they're gonna start demanding answers.
Neredeydi o adam?
The real reason Burnwood went rogue, your little science project, every...
Bence hiçbir şey yapmadan geçerim. Sollu sollu gidersem şöyle.
I'm not going down because you're obsessed.
Hiçbir şey yapmadan geç beş abonelik.
Ya kanka hiçbir şey yapma. Dümdüz yürüyorum. Aynıyım ben de onlarla. Jade'i mi öldüreceğiz? Bana mı diyorsun?
Şu adam sana takmış gibi.
Why is that coffin not above ground?
Ya buraya bakan olmaz. Oha. Dur dur. Bunda ben bir şeyler yaparım.
Realize how many streetlights down in the middle of the day.
Oğlum dönsenize başka bir yer artık. Tak yaparım. İnfaz. Tak. Tak. Tak tak. Uf.
Nasıl yaptın lan sen onu?
Nokta dışı kanka. Destek de geldi, çok iyi. Biz artık fıyalım. E bize müsaade değil mi? Dur bir dakika, bunu burada kullanma. Mal mısın evladım?
Ben olsam öldürürdüm onu.
Uy. Aç kapıyı. Düşmanlar yüksek alarmdayken çalışmaz diyor.
Saklan.
Gerek var mı? Tek atıyor merkeze zaten. Aç artık be. Bunları mı bekleyeceğim ben şimdi? Hadi artık be. Bak A F K sanki. Ben ölmedim mi ya harbi? Oğlum kaç, kaç kişiler lan?
Of, eğime bak eğime.
Evet, cephane bitti. Geri zekalı beni de patlattı ya.
Öldün.
Bence ben burada ölmem. Ne diyorsun?
Öleceğim.
Bak izle sadece. Sadece sana bunu
Canın, yeni, canın yenileniyor mu?
yenileniyor hafif hafif. Az az. Ses neydi lan öyle? Tamam, şu an beni unuttular mesela. O önümde var ama adam.
İyi eşek mi bunlar?
Tamam, hepsi o tarafa doğru gidiyor. Şu da o tarafa doğru gidince ben gideceğim oraya. Şunu öldürüp bunu kılına gireceğim. Ya yapma ya.
Öldün öldün lan.
Beni görmeden şöyle kaçarsam bunlar beni fark etmez.
Onda çok karakter var lan.
You guys screwing me, newbie?
Şöyle götüm götüm giderken şu mermileri de ben bir toplayayım mı? Ayaküstü birinin. Allah yapma.
Target in sight.
Ya sen bir var ya. Sen bir harbi. <clears throat> Şakasız bu arada ya. Tamam. Ya hayvan herif ya. Hadi hızlı aç, hızlı aç, hızlı aç. Tamam açtı. Gir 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 gir. Oh tamam bitirdik. Wow, bura nere lan? Kendimi Resident Evil dörtte gibi hissettim nedense.
Değil mi?
Çok benziyor çünkü oradaki şeye.
Şatoya benziyor değil mi? Oradaki şatoya gidiyormuşsun gibi.
<gasps> Kiliseye. Son anda gördüm bu arada. Tamam üç kişi öldüreceğiz. Ne oldu lan?
Seconds, Command. I hear something.
Ee, ben buraya nereden gireceğim? Şuraya tırmansana.
I'm hearing ghosts.
Orada da trap var.
There's no one else here.
Aa bir dakika şuradan çıkar mıyım? Beni nereden gördünüz lan? üç ve iki atıyorum ya, neyim ben? Ha, bu kadar mı? Bunların silahı iyidir ya. Bunları ben kılığına giremiyor muyum? Ha, aynı silah. O ne lan? Hmm, pompalı.
Ya hepsine geçer onların.
Yok ya kılığına giremiyorum, ben de onu denedim de. Yok maalesef girilmiyor onun kılığına. Bir dakika oraya gireceğiz. Ondan sonra bir şeyler yapacağız herhalde. Bu ne? Patlayıcıları al. Sonra C T R L Travis patlayıcıları yerleştir. Tamam. Kaçacağım herhalde artık. Oha. Ee, Travis'i ortadan kaldırdın ve Diana'yı kurtardın. Kızın adı Diana'ymış. He, o bu mu?
Sesini açsana azıcık oyundan gelmiyor.
You never <laughs> did get it, did you, you big bald fuck?
She was made to be a killer, just like you. It was gonna be perfect. All right. Just tell me, did you kill her? Diana,
Tipe bak oğlum. <laughs>
is she really dead? You will never know.
Hitman Absolution.
Bitti mi lan oyun?
Bilmiyorum. Bitmemiştir ya bence. Çünkü daha yüzde kırk, kırk yedi bölüm vardı diye biliyorum ben. Yanlış bilmiyorsam.
Bitti bence.
Olabilir.
Diana,
Bakalım.
do what you have to do.
Kızın adı Diana. Aha. Yapma.
O ne lan?
Yapma sniper.
Aha.
Ha, bizim adammış. Ve kıza kötü bir şey yapsaydı vuracaktık olsun. Hmm.
Excellent work, forty-seven. The money has been wired to your account.
Evet daha bitmemiş, daha bitmemiş. Daha var, daha var.
Welcome back. And thank you.
İkinci bölümde de olayım mı?
Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.
Aa.
Bay bay.